Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Emrullah. Bugün sizlerle arkadaşlar tabii ki de akinatör oynayacağız arkadaşlar. Akinatör nedir? Sizin tahmin ettiğiniz şeyi düşünüyor arkadaşlar. Şimdi biz hangi karakteri seçeceğiz arkadaşlar? Hemen bakalım şuradan. Evet arkadaşlar, karakterimizi düşündüm arkadaşlar. Tabii ki de Enes Batur abimiz arkadaşlar. Şimdi karakterimiz kız mı? Hayır değil. Ne diyor? Karakterin hiç Türkiye'de yaşadı mı? Herhalde. Evet, evet, evet diyelim. Karakterim hiç televizyona çıktı mı? Evet. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde evet oynadı. Kendi filminde oynadı. YouTube'dan evet, yes. Bunu bildi mi? Tamam. Balık yemekten hoşlanıyor mu? Bilmiyorum. Enes abi balık yer mi? Hayır, yemez galiba. Sporcu mu? Hayır. Karakterim 1996, bir dakika ya. Enes abi kaç yaşında? 25 mi? 26 mı? Bilmiyorum diyelim. Karakterin kahve sever mi? Bunu da bilmiyorum. Karakterim bilmiyorum kardeşim. Bilmiyorum. Solak mı? Hayır. Sağlak galiba. Evet çekerdi. Karakterin çilekli süt içmeyi bilmiyorum kardeşim. Karakterin kolonyayı sever. <laughs> Ya bunlar nasıl sorular ya? Bilmiyorum. Karakterin bunu bilmiyorum kardeşim. Balık burcu mu? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Aralıkta mı doğdu? He, Aralık karakterin kimmiş bakalım karakterimiz arkadaşlar. Evet, Enes Batur arkadaşlar buldu. Tebrik ederim. Hemen şöyle alkışlayalım. Alkış kardeşim sana. Seni çok güzel alkışlıyorum. Mükemmel. Evet. Şimdi devam edelim hemen. Hangi karakterimizi seçeceğiz bu sefer arkadaşlar? Evet, doğru. Doğru. Ok diyelim. Tebrikler Aki ödülü falan filan. Tekrar o diyelim. Bu sefer karakterimiz kim olsun? Kendimizi seçelim arkadaşlar. Kendimizi bakalım karakter. Hayır, buna reddet arkadaşlar. Bunu abi bıktım. Sorma sorma. Bir daha sorma. İstemiyorum ya. Ne diyor? Karakterin erkek mi? Yes, yes, evet. Evet diyelim buna. YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Hayır, inşallah. Evet öyle. Karakterin hiç hayır. 15 hayır. Karakterin hayır. Karakterin seni adımla mı aynı? Evet ben. YouTuber mı? İnşallah. Hayır değil. Erkek evet. Evet ben. YouTube'dan mı? Hayır evet YouTube'dan. YouTube kanalı evet. Azeri mi? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır değil. İnşallah öyle olacak. Video çekiyorum. Karakterin <laughs> ya bunlar nasıl sorular ya? Karakterin elinin üzerinde dövme var mı? Benim elimin üzerinde dövme yok. Evet. Karakterlerin yetişkin, Allah Allah. Hayır ya, benim sakalım yok. Antep'te de değilim. Kimim ben? Bir dakika. Ben. Evet ben. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Evet ben, hadi ben. <laughs> <laughs> Ay. Tekrardan oynayalım hemen. Bu seferkiler arkadaşlar kim olacak hemen düşünelim. Evet arkadaşlar, bu seferki kişimizin adı Taksim Dayı. Taksim Dayı bilenler vardır. Hevigi ile ünlü oldu adam. Yazık yani, yazık dediğim pardon. Adam bir Taksim Hevigi dedi. Adam ünlü oldu anasını satayım. Neyse, karakterin kadın mı? Hayır değil. Lan değil değil. Heh, tamam. Enes Batur'la ilgisi <laughs> yok. Hayır. Yaşlı bir adam. Evet büyük. Çocuğu var mı? Vardır. Yani herhalde vardır. Karakteri senin beni tanımıyor. YouTuber mı? Hayır. O Ses Türkiye'den mi? Hayır. Bir ülke? Hayır. Bir dizi veya filmde oynamadı. Reklam yok. Türk. Evet Türk. Şarkıcı mı? Hevigi, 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 Taksim. Evet çıktı Taksim. Hayır. Bir program sunmuyor. Futbol ile bir alakası var mı? Hayır yok. Erkek çocuğu var mı? Herhalde vardır. Karakterin gözlüklü mü? Yok yok. Aynen. Kızı var mı? Herhalde kardeşim. Karakterin yok. Siyasetle ilgisi yok. Karakterin Survivor. Hayır katılmadı. Karakterin komik mi? Evet komik. Hevigi. Taksim. Taksimciler. Karakterin evet. Beyaz saçlı mı? Evet. Komik bir evet. Ve Taksim dayı mı geliyor? Oo, Taksim dayı. Taksim Hevigi Hevigi Taksim Taksim. Evet, Taksim dayıyı bilmesine rağmen kutluyoruz o adamı. Evet alkışlayalım hemen arkadaşlar. Şöyle alkış alkış alkış. Alkışladık ve bu seferki kişimiz kim olsun? Evet arkadaşlar, bu seferki adı yani nasıl diyeyim size? Takım. Aynen takım ve Türkiye arkadaşlar. Türkiye takımımız. Karakterin ünlü biri hayır. Öğrencim hayır. Türkiye bir öğrenci. Evet evlenmedi. İnsan mı değil. İki yüzü yok. Gerçek hayatta gördün mü? Yok. Adını biliyor. Evet biliyorum. İki yazı hayır. Doğaüstü güçleri var mı? Yok. Gerçek hayatta var mı? Yok. Tam ismiyle mi? Evet. Türkiye bir oyundan mı? Yok. Değil. Karakterin hayır değil. Gerçekten var mı? Yok. Görünür mü? Yok. Gerçek adı mı? Evet. Görünmez mi? Hayır. Hayır ya, Allah Allah. Lan yaşı maşı yok. Ay Türkiye'nin yaşı evet var da yani öyle şey diye arkadaşlar. Gerçek mi? Karakterim benim gerçek mi? Ne? Türkiye. Türkiye. Ha. Nasıl olacak? Bilmiyorum diyeyim. Karakterin hayır değil. Karakterin yemek yemeyi hayır. Uzun hayır. Çok konuşur mu? Hayır. Allah Allah. Allah Allah. Beyinsiz reis bu kim la? Neyse. <laughs> Beyin. <laughs> <laughs> Beyzid Reis. <laughs> Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu seferki karakterimizin yani cinsiyeti kadın, yani bu seferki karakterimizin adı yok, yani nasıl diyeyim size, annemiz işte. Annelerimiz bakalım, hayır değil. 19 Mayıs geliyor. 19 Mayıs neydi? Anneler günü geliyor, pardon arkadaşlar. Karakterim bizzat beni, evet beni tanıyor. Çocuğu var, evet ben. Seni doğurdu mu? Evet ben. Karakterin erkek çocuğu var mı? Evet ben. Hayır yaşamıyor. Türkiye'de yaşıyor. Hilekar o ne ya? Karakterin evet emzirdi. Karakterin ve annemi. Evet annem yaşasın arkadaşlar. Annelerimiz. Annelerimiz biz diyelim ona. Neyse arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya güzel bir like patlaması ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Neden bağırıyorum anlamıyorum valla. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone oldun mu? Like attın mı? Bak ona göre kanalıma abone olun. Like atana Leon çıkıyor. Oh, Brawl Stars'ta. Bunu bilmeyenler için söyleyeyim. Haydi bay bay.